Hocam midede yara var. Ne tavsiye edersiniz? Mastic gum. Mastic gum mide için ve laden gülü mide için. Gastrit. Hatta mastic gum'la ilgili Dong Kong Üniversitesi Güney Kore'de, Seul'de Profesör Kim, Profesör Rö, Profesör Lee mide kanserini dahi tedavi etmişler. Mastic gum. Atina Üniversitesi, Selanik Üniversitesi ve <clears throat> Florida Üniversitesi ortak bir çalışma yapmışlar. Kolon kanserini tedavi etmişler. Kolon. Mastic gum. Bu kadar basit. Bakıyorsun damla sakızı yani. Ama sadece o yok. 20 çeşit etken madde var. Eşimin rahminde küçük küçük miyomlar vardı. Doktorlar ameliyat diyordu. Biz sizden Hayit G seti kullandık. 4 ayda miyomlar temizlendi. Yok olmuş. Tekrar nüksetmemesi için ne önerirsiniz? 4 ayda eridiyse orada herhangi bir kıl kökü kadar kökleri var. Bu miyomun neyden dokudan besleniyor? Kıl gibi, soğan kökü gibi incecik kökler var. Onlar tamamen eridi mi, bitti mi? Bitmiştir yani. Ama her ihtimale karşı bir ay daha kullanabilirsiniz. İleride tekrar nüksetmemesi için.